Honaz Belediyesi Afşinbey Mahallesi'ndeki Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin yapımını tamamladı ve düzenlenen törenle hizmete açtı. Sağlıklı yaşamın öneminin çok daha iyi anlaşıldığı şu günlerde Honaz'a modern ve yeni bir sağlık merkezi kazandırmanın mutluluğunu dile getiren Belediye Başkanı Yüksel Kepenek, vatandaşların her mahalleden kolayca ulaşıp özellikle engelli ve yaşlı bireylerin hizmet alabileceği bir merkez olacağını söyledi.
Çok uzun konuşmayacağım. 46 dakikalık bir konuşma hazırladım. <laughs> Değerli dostlar, toplumun yaklaşık %10'u, 12'si engelli ve bunların çok önemli bir bölüm fizik tedavi gerektiren rahatsızlıkları var. Ve bunların aileleriyle birlikte toplumun yaklaşık %38-40 aralığı engelli ya da engelli yakını. Aslında bu rakam çok yüksek. Bu nedenle sosyal belediyecilik, sosyal sorumluluk gerektiren bu projeyi, yapması gereken bu projeyi tam zamanında gerçekleştirdik ve hizmete sunuyoruz. Sıcağın altında sizi bekletmeyeceğim. Buraya sağlığı sorunlu olan vatandaşlarımız geldiğinde sağlıklı olarak çıkabildiklerinde bizim en büyük mutluluğumuz olacak. Ben geldiğiniz için, şeref verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Saygı duyarım. Hepinize selamlar.
Protokol konuşmalarının ardından kurdele kesimi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin açılışı yapıldı. Açılış sonrası yetkililer ve davetliler merkezi gezerek incelemelerde bulundu.